Beraber My Melody. Evet. Hangisinden çıkmasını istiyorum? Hepsi. Evet, hepsi. Şunu çok merak ediyorum. Bakın hangisini yapıştırayım? Şu hariç. Bunu yapıştırabilirim. Telefonuma, tabletime yapıştırayım. Yorumlara yazın. Açıyoruz. Ama bu sefer biraz sessiz oldum. Burada. Hissediyorum. Ama ilk önce bir düşünelim. Ne dersiniz? Şimdi kulakları aşağıda. Ama hepsi aşağıda. Baksanıza. Neyse, açıyorum. En değerlisi geliyormuş. Gözümü kapattım. Açıyorum. Hangisi geldi? Çok heyecanlıyım. Önüne çeviriyorum. Hangisi önüyse anlayın. Böyle doğru mu? Galiba böyle ya. Bir saniye. Hep böyle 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 böyle. Böyle yorumlara yazın. Gerek yok. Oh, açıyorum. 1, 2, 3. Aa, çok tatlı. Şu pembesi çok güzel. Ve şu da çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Bunu tabletime, telefonuma mı yapıştırayım, yorumlara yazın. Yazmayı da unutmayın ve abone olun. Bye bye.